Yeni Ümit Eğitim Kurumlarından herkese merhaba. Ben eğitmeniniz Gürsoy Karacasu. Arkadaşlar bugün sizinle 4925 sayılı Karayolu Taşıma Kanunu mevzuatının genel hükümlerinden bahsediyor olacağız. 4925 sayılı Karayolu Taşıma Kanunu nedir diye bakacak olursak bu kanun kapsamında neler yapılıyor? Önce onlardan biraz bahsedelim. Bu kanun Türkiye Cumhuriyeti Devleti sınırları içinde her türlü yük, eşya, yolcu taşımacılığı yapanların faaliyetlerine düzenleme getiren bir kanun. Bu kanun olmasaydı ne olurdu? Herkes kendi bildiği üzere yük ya da yolcu taşımacılığı yapmak isteyecek. Dolayısıyla kaotik bir ortam oluşacaktı. 4925 sayılı Karayolu Taşıma Kanunu ülkemiz sınırları içerisinde hangi faaliyetleri kapsar diye bir bakacak olursak bu kanun kapsamında efendime söyleyeyim nakliyat ambarı işletmeciliği yapanlar, kargo işletmeciliği yapanlar, eşya taşımacılığı, yolcu taşımacılığı, lojistik işletmeciliği, terminal işletmeciliği, dağıtım, kurye işletmeciliğine kadar bu tip ticari anlamda yük, yolcu taşıyan tüm faaliyetleri kapsayan bir kanun bu kanun. Bu kanun kapsamında biraz önce bahsettiğim faaliyetler var. Peki bu kanun kapsamında olmayan taşımalar neler? Çünkü bunun özellikle altını çizmek istiyorum. Sınavlarda çünkü özellikle bu kanunun kapsamındaki taşımalar nelerdir? Kanunun kapsamının dışında kalan taşımalar nelerdir diye çok çok fazla sorular çıkıyor geçmiş dönem sınav sorularına baktığımızda. Kanunun kapsamı dışında kalan taşımalar nelerdir? Sırayla gidecek olursak örnek vereyim. Mesela silahlı kuvvetlerin personel ve mühimmat taşımaları. Efendime söyleyeyim cenaze taşımaları, ambulans, itfaiye taşımaları. Ondan sonra traktörlerle bir yerden bir yere yük taşımacılığı. Eskiden yoktu belki, günümüzde çok fazla, eskiden daha fazlaydı, günümüzde kalmadı. Bu triportörler, üç tekerlekli taşıtlar vardı. Mahalle aralarında falan böyle belki birçoğunuz hatırlayabilir. Onlarla yapılan taşımalar. Kendi özel araçlarımızla yaptığımız yük ya da yolcu taşımaları. Yani bunlar tamamı bu kanun kapsamı dışında olan taşımalar. Özellikle bir madde var ki onu en sona bıraktım. Çünkü bununla ilgili tuzak sorular gelebiliyor. Şöyle ki yine bu kanun kapsamı dışında olan resmi taşıtlarla yapılan taşımalar konusu var. Bunun özellikle altını çizmek istiyorum. Resmi taşıtlarla yapılan ticari olan taşımalar bu kanun kapsamında olan taşımalardır. Fakat yine resmi taşıtlarla yapılan ama bu kanun kapsamında olmayan taşımalar, bir kurumun, bir belediyenin, bir il özel idaresinin kendi resmi araçları, o hizmetlerini yapabilmesi için var olan araçlarıyla yapmış olduğu taşımalar ise kanun kapsamında değil. Demek ki neymiş? Bu maddeden çok fazla soru gelir. 4925 sayılı Karayolu Taşıma Kanunu'nun kapsamının dışında kalan taşımalarla ilgili buradan çok fazla soru geliyor. Kanun kapsamı dışında kalan taşımalardan şeye dikkat ediyoruz. Resmi kurumların kendi resmi özel araçlarıyla yapmış olduğu ticari olan taşımalar kanun kapsamında, ticari olmayan taşımalar da kanun kapsamında olmayan taşımalardır. Kısaca Yani 4925 sayılı Karayolu Taşıma Yönetmeliği ile ilgili en önemli bilmeniz gerekenler bu kadar. Bunlarla ilgili sorusu olan varsa sorularınızı hay hay memnuniyetle cevaplayabilirim.
Hocam, yetki belgesi nedir?
Memnun. Yetki belgesi şu. Şimdi biraz önce bahsettiğimiz kanun kapsamında faaliyet gösteren işletmeler vardı işte. Kargo işletmecileri, nakliyat ambarı, terminal işletmecileri, yolcu taşımacılar, eşya kargo taşımacıları gibi. Bunların tamamı bu faaliyetlerine başlamak için Ulaştırma Bakanlığı'ndan ilgili yetki belgesini almak zorundadırlar. Aldıkları yetki belgesinin kapsamı dışında da faaliyette bulunamazlar. Bunu bir sonraki slaytımızda yetki belgelerini eşya ve yolcu diye ayırdığımızda biraz daha detaylandıracağım. Detaylı anlatacağız. Sadece şu anda şunu bilmeniz yeterli. Yetki belgesi almadan, Ulaştırma Bakanlığı'ndan yetki belgesi almadan ilgili faaliyetlerinde bulunamaz hiçbir firma. Başka sorusu olan var mı arkadaşlar?
Peki hocam taşıt belgesi ve taşıt kartı arasındaki fark nedir?
Güzel. Şimdi yetki belgeleri biraz önce bahsettik ya, kanun kapsamında faaliyet gösteren firmaların alması gereken belgeler var. İşte yetki belgesi, bir diğeri taşıt belgesi ve taşıt kartı. Yetki belgesi neymiş? İlgili firmanın yapmak istediği faaliyetle alakalı olarak bakanlığa başvurarak almak zorunda olduğu belge. Peki bu belgeyi alırken, yetki belgesini alırken bakanlık neye bakıyor? İlgili kurumun belli kriterlerine bakıyor. Bu kriterler neler? Mali yeterliliğine bakıyor. Mesleki yeterliliğine bakıyor, mesleki saygınlığına bakıyor. Eğer bu üç kriterle alakalı herhangi bir sorun yoksa bakanlığın yetki belgeleri için belirlemiş olduğu belli ücret tarifelerini ödedikten sonra yetki belgesini firmalar alabiliyorlar. Yetki belgelerinin süreleri 5 yıldır. Bunu unutmuyoruz. Bununla ilgili çünkü sınavlarda çok fazla soru çıkıyor. Gelelim taşıt belgesine. Bir firma yetki belgesi aldıktan sonra bir organizasyon, bir faaliyette bulunuyoruz değil mi? Bu faaliyette bulunmak için belli altyapıya, belli araç havuzuna ihtiyacımız var. İşte yetki belgesinde kullanmış olduğumuz araçların neler olduğu detaylı olarak listelendirildiği listeye de taşıt belgesi diyoruz. Yani taşıt belgesinde kaydı olmayan bir aracı biz yetki belgesinin faaliyeti kapsamında kullanamayız. Bir diğer belgemiz de taşıt kartı. Kimi zaman taşıt belgesiyle taşıt kartı konusu karıştırılabiliyor. Taşıt kartı da şöyle düşünebiliriz akılda kalması açısından. Şöyle diyorum ben hep. Hepimizin nüfus cüzdanları var. Hepimizin bir kimliği var. Kendi SRC'lerimizin olduğu bir kimlik. Taşıt kartı da aracın bir nevi nüfus cüzdanı olarak düşünebilirsiniz. Araca ait her türlü teknik detayların, markasının, modelinin, teknik detaylarının, renginin, plakasının, hatta hangi cari ünvan altında çalışıyorsa o cari ünvanın yazılı olduğu, bilginin olduğu karta taşıt kartı denir. Taşıt kartları ile ilgili bir diğer husus daha var altını çizmek istediğim. Taşıt kartları ne olursa olsun araçlarda bulunmak zorundadır.
Yetki belgesi ile taşıt belgesi şirketin genel merkezinde, efendime söyleyeyim patronun ofisinde, sorumlu yöneticinin odasında vesaire bulunabilir. Taşıt kartları ne olursa olsun taşıtlarda bulunması gereken bir belgedir.
Teşekkür
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun.
ederiz hocam.